Sevgili izleyiciler, gevrek olduğu kadar şuh da olan sevgili kahkahalarımızla karşınızdayız. Böyle bir açılış uygun gördük. Öyle değil mi sevgili Cenk'ciğim?
Doğru söyledi sevgili Erdem amcanız. Zira gevrek kahkahalarımız gevrek bir şeyler yemeden önce atılması gereken önemli kahkahalardandır. Şuh kahkahalar ise çeşitli zamanlarda günün ikindi vakti falan şeklinde atılabilir. Bir ara size bu hangi kahkaha ne zaman atılır bunu açıklarız.
Bununla ilgili de özel bir bölümümüz olsa iyi olur sevgili izleyiciler. Bugün hazır yiyeyim köşemizde yine hazır bulduğumuz bir şeyleri yiyeceğiz sevgili izleyiciler.
Evet, zira hazır bulduğumuz şeylerin birer ateş ve pahası olması durumuna karşılık biz de kendi çözümümüzü üreterek muhteşem bir takım yemeksel icatlara imzamızı attık. Cenk Erdem pazarlama olarak mı?
Olabilir. Cenk Erdem pazarlama olarak imza atmış olalım. Çünkü bu aynı zamanda bir ticari girişim de olarak algılanabilir sevgili izleyiciler.
Evet. Girişim Pumpkins adını verdiğimiz İngilizce adıyla bir isim ki bu Smashing Pumpkins adlı gruba verdiğimiz şarkı fikirlerinden sonra ortaya çıkmıştı.
Ne kadar ilginç bir isim. Evet.
Fakat Smashing Pumpkins'in solistinin sesi rezalet olduğu için maalesef pek işe yaramadı.
Gerçekten kötüdür. <laughs> Şimdi fakat yani konumuza gelecek olursak sevgili izleyiciler.
Evet. Ha bu arada Smashing Pumpkins demişken Ozzy amcamız için lokma dağıtmışlardı.
Evet, döktüren Cenk'e de çok teşekkür ediyoruz. <laughs> Cenk'ciğim <laughs> tebrikler, harika bir düşünceydi.
Çok teşekkür ederim. Benden sonra başkaları da yapmış. Taklitlerinden sakınınız. Sizi ben lokma döktüreceğim diye aranlar ay ara <laughs>
Neyse, <laughs> tamam Cenk, üzülme. Ozzy ölmedi, yaşıyor.
Evet, o da Elvis gibi bir yerde yaşıyormuş diye bazı söylentiler de var.
<laughs> Evet. Bu arada yani madem Ozzy'nin arkasından lokma döküldü, niye Chris Cornell abimizin, efendime söyleyeyim, neydi o Riordan diye bir teyzemiz vardı, onun arkasından Dolores teyzemizin arkasından niye mesela <laughs> ha, o zombi olduğu için belki dökülmemiş olabilir.
Heh. Dolores. Zombi teyze. Evet.
Yani bu tarz olguları geleneksel hale getirip ne kadar rockçı varsa <laughs> öldükten sonra arkasından lokma dökülmesini salık veriyoruz.
Evet ama sadece lokma değil, kadayıf, baklava falan filan da dökülebilir.
Evet, yani ben lokma döküldüğü için pek yemem ama kadayıf döken ya da kadayıf dolması dağıtan dostlarımız varsa direkt gömeriz sevgili izleyiciler.
Ama dökme konusuysa biraz çay döker misin adlı sohbete de gark olmadan edemeyeceğiz tabii ki. Keşke bak çay yapsaydık bu güzel yemeğin yanına.
Evet, çok güzel olurdu. Bu arada hazır yemeklerimiz burada bizi yememizi, kendilerini yememizi beklerken biz de şunu fark ettik sevgili izleyiciler. Bu dışarıda en ucuz şeye dünyanın parasını verip alıp yiyoruz. Bir de üstelik beğenmiyoruz. Rezalet tatlarla karşılaşıyoruz. Oysa evimizde az sonra göreceğiniz bu muazzam ucuz yemekler dışarıdaki en pahalı yemeklerden de zaman zaman daha değerli ve daha lezzetli olabiliyor.
Evet.
Ben çok seviyorum.
Ben de çok seviyorum. Özellikle evde yemek yapmaya bayılıyorum sevgili izleyiciler.
Ve buna da yemek yapmak diyoruz değil mi Cenk'ciğim?
Evet ki belki görmüşsünüzdür artık ekmek arası börek yani patso rezilliğinden sonra Şimdi ekmek arası börek gibi çok saçma şeylere de maalesef insanlar gark oluyor.
Ama işte onları da satıyorlar ve onlar da yine dünyanın parası. Yani ekmeğin arasına patates koyunca ucuz olmuyor. Biz onu evde çok daha ucuza başka şeylerle yapabiliyoruz. Birazdan göreceğiniz gibi sevgili izleyiciler.
Evet, şimdi bugün ekmek dürüm yapacağız.
Bugün nedir yemeğimizin adı?
Zira ekmek dürüm ekmek diyemeyiz.
Dürüm ekmek diyebilir miyiz?
Çünkü yani şeyle satış mesela tavuk dürüm dendiği için şimdi biz dürümün içine ekmek koyacağımız için ekmek dürüm olarak adlandırmak daha mantıklı.
Yarım ekmekle karışır. Ha.
Yani son kullanıcıya daha rahat algılanması açısından.
Evet. Şimdi bu sevgili lavaşımız ama bu biraz fındık lavaş gibi <laughs> duruyor.
Küçük lavaş yani bu fikirlerimizi işletme haline getirecek olanlar için böyle küçük küçük yani sürümden kazanın ki 2 tane, 3 tane, 4 tane satarsınız.
Yani takoya benzemiş hafiften.
Büyük lavaşa sararsanız biraz daha iş şey olacaktır.
Bakın mesela şu an evde yapacağımız en pratik yemeklerden bir tanesi olan hava dürümü adını verdiğimiz bir dürümü ortaya koydum, sergiledim sevgili izleyiciler.
Evet. Hava dürümü bu şekilde gayet rahat yenebilir ki buna aynı zamanda gördüğünüz gibi flüt dürüm de denebilir.
İçinde bir şey olmayan dürüme diyoruz. Değil mi?
Affedersiniz.
Eskiden sigara böreği diye bir şey vardı.
Dürüm. Evet.
Onun da içi boş olanını andırıyor bir miktar. Ama bugünkü sevgili olumuz, ben yine açıyorum dürümümüzü.
Aç aç.
Pardon, <laughs> lavaşımızı henüz dürüm haline getirmedim.
Şimdi burada bir tane de çatal
Bunu alıp şöyle bir elimizde şöyle çevirsek falan acaba <laughs> büyür mü Cenk'ciğim? Hani pizzacı dostlarımız yapıyor ya.
büyümez. <laughs> Yok. O şeydir. Hurafe yani pizzacı usta ben böyle döndürünce büyüyor bak falan. Yani bir tane küçük pizza aldım döndürünce büyüyor gibi şeyler hurafedir. Şehir efsanesidir.
Ayrıca onu hamur olarak döndürüyor.
Kanmayın.
Yani asıl önemli olan şöyle küçük her şeyle pişmiş içi sucuklu bucuklu bir pizzayı alıp onu döndürerek şöyle 4 kişilik bir pizza haline getirmektir.
Evet.
Onu yapan kimseye rastlayamadık.
Rastlayamadık. Biz denedik olmuyor. Yani.
Cenk'ciğim kağıda sürekli yapışman suretiyle sinirleniyorsun. Birazdan masayı dağıtacaksın.
Sinirim ve devamlı terlemem suretiyle tam bir dürümcüyü andırdığımı düşünüyorum. Yani elimin lezzeti bizim ekmek dürüme geçecek sevgili izleyiciler.
Burada bir konumuzla alakasız bir dostumuzu sezinliyorum.
Heh. Yani o çatalı gören izleyicilerimiz diyecekler ki bir dakika ekmek dürüm deniyor ama yani anlayamıyorum. O çatalın orada ne iş var falan diye.
Evet, bizi izleyen izleyicilerimizin entelijansiyasının ne kadar yüksekte olduğunu da Cenk amcanızdan öğrenmiş olduk sevgili izleyiciler.
Evet. Şimdi bunu da şöyle aklımıza geldi. Şimdi biraz pratik düşünmemiz gerektiği için mutfakta ki
<laughs> Evet, pratik düşünmenin asıl yeri mutfaktır sevgili izleyiciler.
evet yani ki şunu da hatırlatalım biliyorsunuz. Sindirim gözde başlar. Yani yiyeceğimiz şey önce göze hitap etmelidir. Daha sonra ellerimizde devam eder sindirim. Daha sonra ağızdır, yutaktır, midedir falan. Yani sindirim ağızda başlar büyük bir yalandır.
Evet. O yüzden sevgili izleyiciler, mesela gittiğiniz bir dönerci dostumuza ne yapıyor? Hemen böyle bir Amerikan servis gibi bir kağıt getiriyor. Ama üzerinde yaptıkları yemeklerin en güzel fotoğrafları. Neden? Çünkü sizi daha onların resimlerine bakarak, fotoğraflarına bakarak sindiriminizi başlatmaya ve gelen yemeği çabucak lüpletmenize çalışıyor kendisi.
Şimdi bakın gördüğünüz gibi muhteşem bir sandviç ekmeği.
<laughs> Cenk, bıçak yok mu?
Yine ellerimin lezzetiyle açtım. Ve de hop ekmek arası çatalınız hazır.
Gerçekten harika bir açım. Aa! Gerçekten üstelik tam da ona göre yapılmış. Yani neredeyse çatalı sırf bu yüzden bu şekilde yaptıklarını düşüneceğim.
Evet. Ama yine de bakın şurada biraz fazla ekmek var. Gidip çatal ekmek aldığınız arkadaşımıza yalnız çatal biraz bu malzemeden çalmışsın diye çemkirebilirsiniz.
Evet, bu çatal ekmek tabii bunun yarım ekmek, bu biliyorsun sandviç ekmeği, yani küçük minimal ekmek dediğimiz. Bunun yarım ekmek olarak bildiğiniz ayucuk ekmeği yarıya bölüp arasına çatal koyarak da gayet rahat yapabilirsiniz.
Bu sandviç çatal ekmek.
Bazı <laughs> Evet, sandviç çatal sandviç. Yani neyse, <laughs> çatal çeşme diyesim geliyor.
O ne?
O da bir mahalle.
Mahallemiz. Şimdi ama gelelim dürüm kısmına. Şöyle ki ekmeğimizi güzel ve küçük parçalara ayırıyoruz şöyle.
Evet, yani buna ditme de deniyor bazı yerlerde.
Şu şekilde. Ki bazı yörelere de didim de adı verilir.
<laughs> Yani sanırım bu Didim'in ünlü yemeklerinden bir tanesi değil mi?
Şöyle. Şimdi dürümü zaten saracağımız için arkadaşımız da o esnada açıp içine bakamayacağı için bir kısım yeri boş bırakabilirsiniz. Bu sayede malzemeden paçayı kurtarabilirsiniz. Bunu da size küçük bir şey olarak vereyim.
Zaten belli bir gramajda, mesela içerisine diyelim ki 50 gram ekmek koyacaksınız. Eğer onu düzgün dağıtmazsanız aralarda boşluk mutlaka kalacaktır. Siz önce içine koyacağınız malzemeyi tartıp sonra araya güzelce yedirmeye çalışmanız lazım. Bu da bir sanattır sevgili izleyiciler.
Sanattır. Hele ki 80 gram döneri 70 gramda tartıp işte bu 80 oldu falan diye gösterebilmek ayrı bir sanattır yani.
Evet, şimdi ne yapıyoruz? Dürüm olgumuz neredeyse hazır.
Ekmek dürümümüz neredeyse hazır. Birazcık bekleyebiliriz. Belki pişer falan gibisinden düşüncelerle. <laughs> Ama biz öyle yapmayacağız. Şu şekilde sarıyoruz hemen.
Kendisini sarmak suretiyle. Yani tıpkı lahmacunun arasına soğanı koyup sarmak gibi. Aslında çok basit sevgili izleyiciler. Yani evinizde birkaç kere deneseniz siz de yapabilirsiniz. <laughs>
Evet. Şöyle bakın ekmeğin gözüken kısmı bakın ne kadar böyle olunca ne kadar iştah açıcı oluyor. Bu gözükmeden içine tıkarsanız iştah açıcı olmaz.
Evet. O zaman hava dürümü gibi gözükürdü. Boş dürüm.
Evet. Şöyle bakın şu an neredeyse ekmek dürümümüz hazır. Fakat tabii ki burada muhteşem soslarımızda.
Soslarımız.
Ne koyayım abi? Sen aslında önceden
Ben ketçap, mayonez, turşu alayım. <laughs> Turşu yok mu? Yani ben klasik sosislici soslarını saydım.
turşu yok. Şöyle birazcık tepesine şöyle yaptıktan sonra
Mayonez damlatıyoruz. Biraz hardal da aslında güzel olur. Ama bu kadar yeter bence. 50 saat onunla uğraşmayalım. Zaten iki damlayı da buraya gömçürdün.
bu zaten buraya gitti. Evet.
İnsanın iştahı açılmıyor da ne oluyor?
Şöyle bir pozumuzu da verelim.
Evet, harika bir <laughs> dürüm ekmek.
Bunun içerisinde bu arada fazladan bunun üzerindeki çörek otlarından bir kısmı da düşmüş oldu. Bu da ekstradan
Evet, ayrıca susamlı seven dostlarımız olabilir. Evde bulacağınız, hatta eskiden kalmış bir simit bile olabilir. Onun üstündeki susamlar bayatlamaz. Onu direkt üzerine serpiştirmek suretiyle susamlı dürüm ekmek de yapabilirsiniz. Bu arada bunu bazı dostlarımız biliyorsunuz dürümü de sevgili tost makinesinde basmak suretiyle dışarıya çıkartırlar. Siz de eğer sıcak, ben sıcak seviyorum diyenlerdensiniz.
Evet, yani ekmek şu anki gibi taze olmayabilir. Biraz beklemiş olabilir. Bayatsa biraz şu şekilde güzelce tekrar dürüm haline getirip çöpös diye tost makinesinde basarsanız güzel sıcak bir ekmek dürümünüz olur. Bu arada başka fikirlerimiz de mevcut.
Tabii. Evet, bu arada benim hemen aklıma gelen bir fikri şurada anmak istiyorum. Şimdi böylesi ekmek, dürüm içerisine ekmek falan koyduktan sonra bu bir süre sonra durmak bilmiyor. Bakınız burada da bir yarım ekmek var. Bunu da yarım ekmeğin arasına koymak suretiyle yarım ekmek arası dürüm ekmek <laughs> adını verdiğimiz çok doyurucu bir yemeğe katılabilirsiniz.
<laughs> Evet. Ki evet. Yani bu biraz pahalı çünkü yani ekmek üzerinde dürüm üzerinde ekmek yani
Yani bu 3 köfteli hamburger yemek gibi bir şey, Allah kahretmesin.
gibi bir şey. O yüzden yani ekmek içi bilmem ne içinden içe, içten içe olduğu için de buna artistik bir isim olduğu için Inception adını verdik. Gördüğünüz gibi buradan bakıyorsunuz. Aa, biraz öncesinde dürüm. Aa, biraz öncesinde aynı ekmekten bir tane daha falan gibisinden.
Evet.
Inception'ımızın tanesi 350 TL olarak planladık.
Tabii farklı ekmekler kullanabilirsiniz. Mesela dürümün içerisine hep işte normal bir beyaz ekmek değil de çavdar ekmeği, biraz tahıl ekmeği, 5 ekmekli dürüm.
Evet. <laughs> Yani 3 ekmekli dürüm de olur sonuçta. Yani 3 peynirli pizzayı <laughs> 3 harfli marketlerden aldıkları peynirlerle sattıkları için siz de 3 peynir, 3 ekmekli yeter.
<laughs> 3 ekmekli yiyebilirsiniz rahatlıkla.
Yine Patso'dan aklımıza gelen bir şey, o da patates kızartmalı kumpir sevgili izleyiciler. Zira patates kızartmasını ekmeğin arasına koyan zihniyet çok rahat bir şekilde onu kumpirin üzerine de dökebilir, affedersiniz.
<laughs> Koyacaktır. Fakat buradaki handikap patates kızartmasını onun arasına koyduğunuz zaman kaşıkla yemek mümkün olmayacak. Sevgili kumpiri de bir şeyle oymamız <laughs> lazım. Yani onu başka nasıl yiyeceğiz, ısıramayız.
Evet.
Dolayısıyla şöyle bir şey yapılabilir. Sevgili patateslerimizi biraz iri kıyım, yani elma dilim dediğimiz şeklinde kızarttıktan sonra kumpirimizin içerisine koyar ve patateslerimizle kumpiri kaşıklamak suretiyle güzel bir yiyim tekniği de geliştirebiliriz, Allah kahretmesin.
Evet, bu bağlamda bir gün önceden satmayan patateslerinizi tekrar ısıtıp satarsanız onlar zaten herhangi bir graniti bile deşecek sertlikte olacakları için bu yöntemi de kullanabilirsiniz. Ya da normal işte kaşıkla alın, patatesin üzerine sürün. Patatesi öyle yiyin. Patates üzerinde patates olması kadar güzel bir şey bence yok.
Bu tür yemeklerin en güzel yanı da sevgili izleyiciler, özellikle dışarıda yediğiniz zaman yanınıza kedi, köpek gibi dostlarımızın asla yaklaşmamasıdır. Çünkü onların yiyeceği hiçbir şey yok burada. Kokusu falan da onları çekmez. Verseniz de uzayacaktır zaten kendisi.
Evet. Ki eskiler biliyorsunuz hani hayvanların yemediği herhangi bir şey yemeyin derler. Çünkü bayattır, zehirlenirsin falan gibisinden. Düşünün ki bunların herhangi bir şekilde bayatlı olmamasına rağmen onlar yiyemiyor.
<laughs> Bu da bizim için çok büyük avantaj.
<laughs>
Yemeğimizi başkalarıyla hem de minik dostlarımız da dahil kimseyle paylaşmamış oluyoruz, Allah kahretmesin.
Evet, bu kıyamızı unutmayın. Eğer bu bağlamda bir dükkan açarsanız şimdiden Ciro'nun mu karın mı diyelim?
Ciro diyelim ya.
Ciro'nun %25'i bizim olmak şartıyla Ekmek dürümü siz de yapıp satabilirsiniz. Afiyet olsun, iyi kazançlar arkadaşlar. Onu koysana ekmeğin arasına.
Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.